E bunu bir sürü drop atıyor buraya. Map'te gerçekten kimse yok ya. Rankım güm, gold. Çok kötüyüm. Gold rankta oynuyorum ben. Mahmut kırk yedinin gold diye biliyorum ben. Mujluco da hoş geldin Mujluco da abi. Ne yapıyorsun Emre? Ben sıkıldım ama. Ne yapayım, gideyim şu adamları salça olayım var ya. Eyvallah kanka. Aleykümselam Junox, öğrendin mi lan oyunu? Ay ay. Benim seviyeme çıktıysan hiçbir şey öğrenememişsindir. Benim seviyeme çıktıysan hala oyunu bilmeyen veledin teksindir. Aleykümselam Veysel. Son bir defa. Sıfır kill ile oyun oynuyorum şu an ya. Abi çok kötü attım ya.
Allah korktum, o filirgan ne? Vallahi korktum ya. Oğlum onun sesi niye öyle geldi ya? Çok korktum. Ay ay. Aleykümselam, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ya beyler? Kim o? Zekeriya abi hoş geldin ya. Korkmadım. Niye korkmadın diye sor bakayım. Aa, illa şov yapmadan vuracağız yani. Ah. İlla şöyle vuracağız. A V M mermilerimi harcayayım da D M R'a geçeyim ya. Ama öldürmeyeyim dur. Yok, hiçbir şeyden korkmuyorum zaten arkadaşlar. Sadece camperlardan korkuyorum.
Alttan laf sokma.
Ben diyorum nasıl gitmiyor benim şu çocuğa ya?
Benim beyler bir kanka ben sana
Ya sen neye sıkıyorsun boş boş, bir dur ya. Hadi mi gitti o ya? Çok istedim çok. Bak boşluğa sıkma, anana bacana bir küfür ederim. Salak çocuk ya, sadece pıt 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 diye ses geliyor.
Aleyküm selam hocam, hoş geldin. Allah kabul etsin hocam. Oğlum D M R kompo ne demek bana? Duyamıyorum lan, adam mı geldi? Yok. Zekeriya abi sen bozamıyorsun artık ya.
Kendini zor savunması
Geçmiş senden abi ya.
bir de yalan konuş.
Ay ay. Bu kadar benim bir tık fazla oldu. Ama ne yok, bir şey yok.
Kendini savun savunmanla alakalı.
Bundan bakayım. Oy. Oğlum sen salak mısın be çocuk? Salak salak sıkıyor sabahtandır ya. Gereksiz bir şekilde. Ağlayacağım ya. Bekle sen yerine, aynen aynen. Adamları ben vuracağım, fight bitecek. Bir bakacağım halay çalıyor. Sen yakalayamıyorsun abi timingi.
Ama geç.
E-spor evinde, evet e-spor evinde.
Ters sorular diyor ya.
Açılmak istiyorum da etraf çok dolu ya. Ee, şey sakin, tamam reis, çok iyisin. Dur. Bu çöpü ne alayım? Arkadaşlar bu burada durunca benim psikolojim bozuluyor. Bunu çöpe atıp geliyorum. Nerem erkek ya? Nonuşun tekiyim ben. Aleyküm selam Pantso, iyiyim, sen nasılsın Kardozan? Bak bir pik atacağım, hepsi bakıyor olacak. Gördünüz mü? Hepsi bakıyor. Ben bilerek bakmıyorum. Arkadan bakıyorlar bak. Bilerek bakmıyorum ki vurmasınlar. Ya ben niye yerimden kalktım ya? Şu an rahat edemiyorum bak. Az önce böyle tam o
<laughs> Çok iyi.
ruh hastası çocuk. Pik atmıyorum sana.
Ağrıyor.
Şakasız ruh hastası ya. Ruh hastası ya.
Abinin selamı var.
Nonoş diyor, ben öyle bir şey demedim. Ben Mardinli haşim bir erkeğim. O neymiş? Beni vurmayın, tamam mı? Benim işim var. Dur şunu kapatayım. Çok fazla etki etmedi ama. Hele şöyle bir koş ya. Abi ya üç headshot'a nasıl ölmüyor ya, of ya. Abi iki alır mısın? Almam. O ne öyle? Of. Siyah pasatım da var evet. Aşiretiz ya. Aşkım biz İzmirliyiz ya. Ya ya ya. Yine sniper'ım var, bekle. Susma. Sustukça sır olsun. Aynen kanka, oraya çıktın ve hit yemedin aynen. Bu gundiler ne yaptı? Riske atmayacağım ya. Oğlum size yemin ediyorum hangisine sıkacağımı şaşırdım. Vallahi hangisine sıkacağımı şaşırdım. O neyin naklanmış o? Aynen atalım diyen her attığım mermiye headshot atıyor. Yerime seni alacaklar değil mi kanka? Ben niye böyle tilt oldum ya? Kusura bakma, böyle ağır konuştum galiba.
Siz bana mı kafa atıyorsunuz lan? Koşuşa bak ya, koşuşa bak. Erkek ya. Şey, hey, hey. İyi mi böyle Rondeza? He? Beni cinlendirdin Rondeza. Hey hey hey, sakin sakin sakin. Ben beyler haklısınız, bir sakin ya. Safe'de mi? Değil. Ben şöyle alayım. Bir sal. Ban gelmez ya. Kaç kilim? yedi kilim var. Bundan da ban yemeyeyim yani. Yok lan Rondeza, yaz yaz. Yanlış anlamayın oğlum. Ben insanları bozacak, insanlara dalga geçecek bir insan olsaydım ben banlamıştım seni. Ben öyle takılıyorum. Arada yükseliyorum, sonra özür diliyorum. Bak özür diledim senden. Kusura bakma kankim benim. Ben bir daha öyle bir şey yazarsan s**tim belanı yani. Hayırdır oğlum benim chatimde şaka şaka. Kusura bakma yaz yani. Öyle yazmıyorum falan deme. Bak bu açıdan sıkmak istemiyorum yani. Ama zorunda gibi bir şeyim. Sonraki play'im nerede ya benim? Sıkma lastiğimi. Bu aracın lastiği gitmez değil mi buradan ya? Tam. Ay geliyorlar bana ya. Bak şu Cili'yi vurursam var ya bir tık rahatlayacak benim.
Yok olmadı. Ah ya, bir hit daha atabilseydim var ya, oyunum şakasız rahatlayacaktı bu sefer.
Spektre al, spektre al, spektre al.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Beni izleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atın, abone olun arkadaşlar.
Sentetik.
Aa, arkadaşlarına fight attı, koş. Lan gördüm, nerede? Lan headshot yedi ya. Ya biz dur dur. Bunu naklarsam bayağı rahatlayacağım ya. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim benim. Ya nasıl? Riske atıyorum ya. Dur seni bitirim de info falan hiçbir şey verme ya. Aynen sen de tek kal bana oyna, aferin sana.
Allah Allah.
As ya. Zekeriya abi, sana söylediğim sözlerden dolayı, herhangi bir şeylerden dolayı çok özür dilerim abi. Haklısın. Oyun sonu bir konuşalım seninle tekrardan, olur mu? Bir oyun sonu bir konuşalım seninle ya.
Hop.
Yani normalde hani bir saygısızlık falan etmem, böyle bir şeyler demem de oluyor öyle yani. Ettiğim saygısızlıklardan reis kusura bakma dedik ya. Dur bekle, oluyor öyle o tarz şeyler. Halledeceğiz, dur. Hemen sinirlenme, bekle.
Adamlar da pik atmıyor lan.
Allah'ım sen bana sabır ver.
Aa ne oluyor lan?
Bak elim ayağım titriyor bak. Bak geliyorlar bana.
He, sound, sound şeyden geliyor. Dur reis halledeceğiz dur. Dinlenme dur.
Ne oluyor oğlum?
Haklısın abi dur. Oğlum bu ses nereden geldi ya? Ya ben göremedim <laughs> sen nasıl geldi?
Bir adam var. Haber vermeden. Ben geliyor.